Ben şimdi size Sait Faik'in Mahalle Kahvesi adlı eserini anlatacağım. Ben her zaman hani kitaba başlamadan önce ilk başta yazarı araştırıyorum. Sait Faik Abasıyanık zaten çoğunuz duymuşsunuzdur. Türk öykü ve roman yazarı, Türk hikayeciliğinin önde gelen yazarlarından olan Abasıyanık, çağdaş hikayeciliğe yaptığı katkılarla Türk Edebiyatı'nda bir dönüm noktası sayılıyor. Modern hikayeciliğin öncülerinden olan Sait Faik, getirdiği yeniliklerle kökü kendisinde olan bir yazar olarak kabul ediliyor. Yani oldukça başarılı, zaten biliyorsunuzdur. Ama ben daha önce Sait Faik'in eserlerini sanırsam bir kere falan okumuştum. Onda da pek fazla anlamamıştım, küçüktüm sanırsam. O yüzden bu eser Sait Faik'in ilk defa okuyacağım bir eser olduğu için ilk başta tabii ki de ilgimi çekti. Bir de benim okuduklarım arasından yani en beğendiğim buydu. Çünkü bilmiyorum, konusu değişikti. Şimdi kitapta Sait Faik ilk başta kendisinden bahsediyor. Daha sonra yalnızlıktan bahsediyor. Dostluklardan, yalancı kişilerden, paranın insanları değiştirmesinden, eski hayat ve günümüzdeki hayattan, doğadan bahsediyor. Kitapta bunlardan bahsediliyor. Şimdi Sait Faik doğayla iç içe olan, kendisiyle barışık olan, işte vapurları, işte klasik bir insan, normal bir insan gibi vapurda işte martılara simit atmayı seven bir insan, yani normal bir insan, herhangi bir ayrıcalığı yok. O yüzden yani gözde büyütülecek bir tarafı da yok. Ama şimdi kitaba gelirsem, kitapta genelde yalnızlık üzerinde durulmuş. Sait Faik yalnız bir insan. Ama şimdi düşünülürse yani her insan aslında bir bakıma yalnız. Çünkü kimse birbirinin tam olarak değer verdiğini ben kendi fikrimce düşünmüyorum. Sait Faik de kitabında belirttiği gibi aslında o da düşünmüyor. Herkes çünkü bir müddet sonra kendi benliğine dönüyor. Kendi hayatına dönüyor. Mesela kitapta bir bölüm var. Eski albümleri karıştırırken saça takılan yapma güller gibi dudaklarımızın bir kenarına iliştirilen tebessümler hep acı vermiştir bana. Gülümsemek insanlara yakışır elbet. Bundan neden mi acı duyuyorum? Çünkü insanlar gerçek hayatlarında birbirlerine çok az gülümsüyorlar. Burada insanların kendileri olmadıklarından ve sahte kişiliklerinden bahsedilmiş. Mesela başka bir benim dikkatimi çeken bir, yani sevdiğim bir paragraf vardı. Bu şehir laubaliliğin, kötülülüğün, ikiyüzlülüğün kaynaştığı bir şehir. İyi insanlar yok mu? Dolu. Ama nasıl çekinmişler, nasıl ürkmüşler, nasıl kapanmışlar bir yere, neredeler diye bir söz var, bir paragraf var burada. Burada da gene bu sefer hayatı eleştiriyor. Kötü insanların iyi insanlara baskın geldiğini anlatıyor. Yani ülkenin gitgide kötüye gittiğini aslında dolaylı oradan buradan söylüyor.
Sait Faik Abasıyanık'ın bu eseri usta ve akılcı bir dille yazılmış bir eser. Yani al eline kahveyi okumalık o tarzda bir eser. Bir sözü daha var. İnsanları oldukları gibi değil olacakları gibi sev diyor. Burada da gene insana duymuş olduğu düşünceleri aktarıyor. Bir de şey diyor, benden başka herkes mesut, hepinizin Allah belasını versin diyor. Topunuzun Allah belasını versin diyor. Ya şimdi burada da gene kendi yalnızlığını bir bakıma vurguluyor. Çünkü sahte ilişkiler var. Dostluklar bile gerçek değil artık günümüzde. Bu yüzden de bu dostluklara inanmıyor ve herkesin mesut olduğunu düşünüyor. Yani bir bakıma sahte tabii, herkes olmasa da. Ama şimdi düşünmesi gerekirse hayatta böyle yani. Her şey doğru dürüst ilerlemiyor. İlla ki birinin bir düşüşü veya bir çıkışı oluyor. Kitap bunun üzerine yazılmış. Yani tavsiye ediyorum, okunmasını tavsiye ederim.